Hepinize hello arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ekiple Doors oynayacağız. Tabii korkup çıkmaz.
Merhaba.
Neyse. Şu an bir yandan onlarla telefonla da konuşuyorum.
Hepinize hello. Ben bir şey alamıyorum.
Bir dakika.
Ya, kaldım.
Üf, kesin korkacağım biliyor musunuz?
Evet.
Evet.
Paraları ben topluyorum arkadaşlar.
Tamam. Vallahi ben sizin arkanızdan gideceğim. Çünkü ben abimlerle oynadığım zaman sizi bulamadım, kaybettim.
Gelin.
Ben en çok karanlık odalarda şeyinden korkuyorum, anladın mı? Hani canavar gir. Niye girdin?
Yanlışlıkla geldim. Evet, gidiyoruz.
Bir de bazen az dolap olduğu için şey oluyor.
Evet. Şey saklanamıyorsun falan.
Evet.
Asmin o koşma kısmını güzel oyna, tamam mı? Orası bayağı bir zor.
Tamam.
Gelin.
Gördüm. Bu arada biri daha var. Tanımıyorum ben bunu.
İlayda o.
He.
Asmi beni takip etsen. Anahtarı buldum. Aldım anahtarı.
Selin sen bu arada bayağı alışmışsın.
<laughs> Açıyorum kapıyı. Açtım, gelin.
Geldim. Gel.
Bir dakika. Tam para buldum. Gel.
Hı.
Abi neredesiniz?
Arkadaş bir dakika ne? Onlar nerede ya? Neredesiniz?
Gelin. Heh, geliyorlar.
Aa.
Dikkatli olun.
Etrafınıza bakın, karanlık oda bu.
Evet. Ben senin yanında duracağım.
Tamam.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Öldüm.
Ben de öldüm ya.
Asmin oyundan çıkma. Ekibi izleyeceğiz.
Tamam, Eyes'e ölmüşüz, göze ölmüşüz, göze.
Evet. Asmin oyundan çıkma. Ekibi izleyeceğiz, tamam mı?
Tamam bak. Ya biz gözde ölmüşüz.
Evet.
Bakmayacaktık. Ben bilmiyordum ki oraya geldiğimiz.
Sakın oyundan çıkma. Ekibi izle.
Tamam.
Tamam.
Neymiş bakılmaktan çok hoşlanmamız Allah Allah. Neyse izliyoruz arkadaşlar. Oo. <sighs> Ben de diyorum acaba şeyde miyiz ya?
Hayır.
Karanlık odalarda.
Asmin sakın oyundan çıkma. Rooms'ta geri canlanacağız.
Biliyorum. Ben de şey sandım. Hani böyle karanlık odalarda çıkan bir şey var ya, o sandım.
Ben bir an gördüm böyle. Sonra kafamı çeviremedim.
Ben göremedim de.
Rooms'ta canlanacağız Asmin.
Ben etrafıma baktım o canavar geldi diye karanlık odalarda çıkan. Ben işte hep oralarda korkuyorum. Hep oralar.
Rooms'ta canlanacağız.
Evet. Üf.
O yüzden.
Rooms biraz daha değişik.
Evet.
Hı. Yoruldum.
Arkadaşlar bu arada Asmin'in kanalına abone olun.
Evet arkadaşlar lütfen 36 aboneye ulaştık ya.
Ben Asmin'in en sevdiği kuzeniyim.
Evet tabii ki. Bu arada Selin, annem ve babam duymasın ama ben gizlice ne slime videosu çekeceğim. Hatta seninle birlikte çekmek istiyorum.
Olabilir.
Ben valla slime malzemeleri alacağım.
Efendim?
Ben slime malzemeleri alıp çekeceğim. Tabii annem ve babam izin verirse inşallah.
Tamam.
Neyse arkadaşlar devam edelim. Bir de ben şöyle video...
Evet, sen abimi mi izliyorsun?
Ne?
Abimi mi izliyorsun?
Evet.
Ben de.
Aa, İlayda da mı öldü?
Aha.
O çıktı mı?
Yok.
Hı. Dur ben söyleyeyim, istek atayım. Atayım mı?
İlayda. Asmin sana istek atacakmış. Asmin sana istek atacak. Gelir sana.
Attım.
Atmış.
Tamam. Kabul ettim. Ay. Var ya Han Kanal videosu var. 100 kişiyle Doors'a girmiş. Ama izlemedim. İzleyecektim. Vaktim olmadı. Bir de ben hep hastaydım filan. Gözüm filan hep mikrop kapmış filan öyle.
Ay, yoruldum.
Ay.
Siz bize gelin tekrardan. Ya da biz size mi gelelim ya? Bilmiyorum artık.
Abi, Rooms kaçıncı kapıda? Oo.
50. kapıya falan kadar herhalde. 50-60 o civarlarda.
Hmm.
Bir de şu gözdeki yaratık.
Hı.
Hı. Ay ben abimlerle girince var ya ah. Üf, korkudan ağladım resmen.
Mevlüt de dalga geçiyordu seninle aslında hemen ağlıyor diye.
Bir de abim hep şey diyordu. Mevlüt'e falan oynarken noob diyordu. O sırada kendisi direkt öldü. Neyse. Canım sıkıldı.
Asmin görüntülü arayayım mı?
Olur.
Asmin, sana istek gönderiyorum, kabul et.
Hı. Tamam. Tam kabul ettim. Görüntü. Silah.
Asmin saçına ne oldu?
Bir türlü tarayamadım. Hastaydım hep.
Hmm.
Bir de kahküllerimden dolayı galiba gözlerim enfeksiyon kaptı. O yüzden böyle çektim.
Hmm.
Bir dakika. Başlattım. Arkadaşlar şu an bir tane kuzenim kaldı ve şu an koşma bölümünde. Siyahlı yaratıktan kaçıyor. Ay, hadi be. Ölmemesi lazım bizim için. Gözler de var. Üf. Öldü mü ya? Gitti mi? Karanlık odalardan nefret ediyorum. Bir dakika ben bir tipime bakayım. Oldu mu diye. Tamam olmuş. Şunu da bir düzelteyim. Geleceğim. Arkadaşlar şu an geçti galiba. Aha karanlık odada.
Arkasına bakması gerek. Pişt diye bir ses duyarsa. Ay işte bak karanlık odalardan nefret ettiğim. Ya bir de pışt sesini duyamıyorum ki kendi korkumdan ben.
Evet.
Çok
Aa, abi Ace.
göz var. Bakılmaktan hoşlanmam.
Arkadaşlar biz noob gibi Asmin, İlayda, ben Ace'e elendik.
Evet. Ben aslında gözün olduğunu görmedim. Sonra da ne oluyor dedim.
Ben de görmedim. Bir baktım Ace.
Canın gidiyor.
Evet.
Bir bakıyorsun canın gidiyor, anlamıyorum. Sonra yanınıza da gelemiyorum. Abimlerin, Melih abinin falan yanına da gelemiyorum. Sonra da öldüm.
Asmin videoya çıktı mı?
Ne? Evet.
Video çıktı mı?
Hı hı. Açık açık. Arkadaşlar isterseniz ben durdurayım.
Asmin son birkaç kapı.
Aa, o zaman durdurmuyorum.
Tamam.
Hurry.
47'deyiz.
Oo. Gözlü canavar geldi. Şu gözlü canavar kaçta çıkıyor?
49.
Ay bir gelmek üzere. Ah, yoruldum. Aha geldi. Ay. Mevlüt var ya. Biz onlara gittiğimiz zaman Mevlütleri 2 saat buraya geçmeye çalışıyordu biliyor musun?
Aa.
Ölüp ölüp de duruyordu. Bir de Mevlüt'ün sesi değişmiş telefonda konuşurken.
Hı hı.
Böyle oldu.
Asmin istersen videoyu durdur, biz canlandığımızda açarsın.
Tamam o zaman durduruyorum. Arkadaşlar şimdi benim kuzenim oyundan çıktı. Dolayısıyla artık ben de sıkıldım artık. Rooms'u falan beklemeyeceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Maalesef yok.
Ya. Arkadaşlar bir dakika. Allah Allah, ben düzgün yazıyorum. Pek şey yok. Tamam arkadaşlar. Çıkmayacağım. Çıkmayacağız. Neyse. Tamam. Şimdi ben oyunu durdu. Ay şey videoyu izleyelim arkadaşlar. Videomu. Bu arada bu bayağı uzun bir video olacak. Oy. Bekliyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın, sesler gelebilir bir yandan. Bir şey yiyorum da.
Ne oldu ya? Ha. Bekliyoruz. Ay, yoruldum. Güzel. Arkadaşlar, şuradaki yazıyı okuyun. Tamam, rahat olun. Bu arada benim kuzenim şaka maka değil ama ya 7. ya 8. sınıf, pek hatırlamıyorum işte. Yani velet demeyin lütfen. Neyse. Aha, canlanıyoruz arkadaşlar. Canlanıyoruz.
Eksik var diyor. Bir tanesini açamıyorum diyor. Bulamazsam olmaz diyor. Ha, tamam. O bir sürü dolap var. Aa, canavar geldi galiba. Aa, evet. Aa, bulamamış. Arkadaşlar maalesef bulamadım. Ve videodan çıkabilir, yani oyundan çıkabilirsin diyor. O zaman kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.